Arkadaşlar, şimdi size A K P ve M H P'nin oylarıyla reddedilen önergeleri sunacağım. Yani son zamanlardaki, yani geneli değil. Yolsuzlukla mücadele önergesi A K P ve M H P oylarıyla reddedildi. Bu bir. Yeni Doğan Çetesi araştırılması önergesi A K P ve M H P oylarıyla reddedildi. Bu iki. TUSAŞ saldırısının araştırılması önergesi A K P ve M H P oylarıyla reddedildi. Narin Gürhan cinayetinin, biliyorsunuz çocuk yani, araştırılması A K P ve M H P'nin oylarıyla reddedildi. K Y K burslarının artırılması önergesi A K P ve M H P oylarıyla reddedildi. Rojin Kabaiş cinayetinin araştırılması önergesi yine A K P ve M H P oylarıyla reddedildi. Taksim'deki bombalı saldırı araştırılması önergesi yine A K P ve M H P oylarıyla reddedildi. Öğretmen atamaları önergesi yine A K P ve M H P oylarıyla reddedildi. Ve az önce bir video çektim. Ülkede müzelerde yapılan soygunların, müzelerde var olan kayıpların araştırılması, yani daha doğrusu yapılan hırsızlıkların araştırılması yine A K P ve M H P oylarıyla reddedildi. Yani nedense doğru bildiğimiz, olması gereken, araştırılması gereken her konu bir şekilde A K P ve M H P'nin oylarıyla reddediliyor. Daha bunlar gibi yüzlercesi var. Soruyorum A K P ve M H P'ye oy verenler. Gerçekten sizce A K P ve M H P doğru yolda mı? Doğru yolda olduğunu düşünüyorsanız oy vermeye devam edin. Ama bir sorun kendinize, bu kadar önergeyi reddeden birinden siz ne bekliyorsunuz?